Yenilikçi sanal alışveriş fikriyle moda piyasasına hızlı girmek isteyen Modasor, son teknoloji filtreleme ve en uygun moda tekliflerini müşterilerine sunmayı hedefleyen projesinde SağClick ile çalıştı. Hedef, bitiş tarihi kesin ve zaman yönünden kısıtlı olan bu süreçte Modasor'un müşteri, bayi ve yönetim altyapısını hazırlamak, görsellerini web'e uygun hale getirerek hızlı ve güvenilir bir sistem yaratmaktı. İlk olarak veri tabanında oldukça fazla ürün olacağı göz önüne alınarak en iyi veri tabanı modellemesinin seçilmesi için testler yapıldı. Veri tabanı optimizasyonu ve normalizasyonu hazırlandıktan sonra verileri dinamik ve hızlı bir şekilde müşteriye sunması beklenen teknik altyapı üzerinde çalışıldı. Ardından sistemin yönetimsel isteklerinin tek bir alanda yürütülebileceği bir yönetim paneli geliştirildi. Modasor'un güncel olarak ürün bilgilerini satış ortağı olarak çalıştığı firmalardan alması gerekiyordu. Her firma için özel olarak geliştirilen ara birim uygulamalarıyla bu işlemin hızlı ve gerçek zamanlı olması sağlandı. Modasor, online moda firmalarıyla satış ortaklığına dayanan sistemini, çalıştığı firmaların satış raporlarını an ve an takip edebilecekleri bir satış ortaklığı platformuyla güçlendirdi. SağClick tarafından sağlanan sunucu hizmetiyle verilerin güvenliği garanti altına alınırken Modasor, kullanıcılarına hızlı ve kesintisiz bir moda keyfi yaşatmaya başlamış oldu.